Merhabalar, namaste. Bugün yeni bir yoga serisi yapacağız birlikte. Öncelikle rahat bir şekilde oturalım. Ellerimiz dizlerimizin üzerinde olsun. Gözlerimizi kapatalım. Kuyruk sokumundan başın tepesine doğru omurgamız iyice uzasın yukarıya doğru. Aynı çizgi üzerinde olsun. Gerekirse başımızı bir tık geriye alabiliriz. Omuzları serbest bırakalım, iyice rahatlatalım. Bedenimizin herhangi bir noktasında bir gerginlik var mı? Araştıralım. Eğer bir noktada bir ağrı, gerginlik hissediyorsak, aldığımız nefesleri o noktaya gönderelim. Ve şimdi Sufi dönüşleriyle başlıyoruz omurgamızı ısıtmaya. Önce yavaşça sağ dize doğru eğiliyoruz. Önden bir yarım daire çizerek arkada kamburlaşıyoruz. Çeneyi iyice boğaza bastırarak. Ve nefesinizle uyumlu bir şekilde devam edin dairelere. Önde omurga uzuyor yere paralel. Arkada kamburlaşıyoruz. Çeneyi iyice bastırarak. Ve ortada kaldık. Şimdi sol dize doğru eğiliyoruz. Soldan sağa ve arkada yine kamburlaş. Nefes alırken öndeyiz. Nefes verirken kambur ve arkadayız.
Ortada kaldık. Yavaşça yukarıya doğru. Ellerimizle dizleri iyice sarıyoruz. Şimdi nefes alırken göğsü açıyoruz, omuzları açıyoruz, baş yukarıya bakıyor. Nefes verirken kamburlaşıyoruz. Derin bir nefes al. Nefes ver, yavaş yavaş kamburlaş ve çeneyi boğaza iyice bastır. Nefes al. Nefes ver. Nefes al, iyice açıl. Nefes ver. Ve yavaşça ortaya gel. Şimdi sağ elinle sol dizini tut. Sol kolu iyice yukarı kaldır. Kolun kulağına yapışsın, dümdüz dirseği hiç bükmeden. Yavaşça sağa doğru eğil. Bedenin sol tarafındaki açılmayı hisset. Derin nefeslerle burada kal. Yavaşça ortaya gel. İyice uzat kolunu ve indir sol kolu. Şimdi aynı çalışmayı diğer taraf için yapacağız. Sol elle sağ dizimizi tutuyoruz. Sağ kolumuzu yukarıya iyice uzatıyoruz. Kol kulağımıza yapışık. Ve yavaşça sola doğru eğil. Sağ kolun dirseğini hiç bükmeden burada kal. Bedenin sağ tarafı iyice açılsın. Yavaşça ortaya geri gel. İndir kollarını. Ve şimdi yavaşça ellerini öne getir. El parmaklarımızı iyice açarak yerleştirdikten sonra dizlerimizi geriye alıyoruz. Dizler tam kalçanın altında olsun. Ellerin de tam omuzlarının altında olsun. Kaplan nefesi çalışmasını yapacağız. Nefes al, baş yukarı, bel içeri çukur. Nefes ver. Çeneyi boğazına bastır ve sırtın kamburlaşsın. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Yavaşça ver.
Derin bir nefes. Yavaşça kamburlaş. Biraz böyle kal kambur olarak. Omurlarının arasının açıldığını hisset. Ve şimdi ayak parmaklarını yere tak. Yavaşça dizlerini yükselt. Aşağıya bakan duruşunda ayak tabanlarını da yere koy. Minik minik yürümeye başla şimdi. Bacakların açılsın. Ve şimdi önce sağ, sonra sol ayağını öne çek. Bırak kolların sallansın yere tam değmeden. Başın da sallansın, boynun rahatlasın. Bir ağacın dalları gibi. Ve şimdi omurgandaki bu eğriliği yavaş yavaş düzeltmeyi araştır. Minik minik yüksel yukarıya doğru. Ve tamamen yukarıya kalktığında ellerini göğsün önünde birleştir Namaskar Mudra'da. Derin bir nefes al. Güneşin sıcaklığını, enerjisini hisset. Ve şimdi elleri kenetle Ksepana Mudra'da işaret parmaklarını yukarıya gösteriyor. Yukarıya kaldır kollarını ve geriye doğru açıl. Baş yukarıya bakıyor. Yavaşça ortaya geri gel. Şimdi sağa doğru iyice yat. Yavaşça ortaya gel. Şimdi sola doğru. Yavaşça orta. Ellerini çöz ve yavaş yavaş aşağıya doğru kapan. Gövden bacaklarına doğru iyice yaklaşsın. Ellerle bacakların arkasını tut. Ve yavaşça yarım yol, el parmakların yere dokunsun, başın yerde hafif ileriye bakıyor. Şimdi ellerini ayaklarının yanına koy. Önce sağ, sonra sol ayağını geriye al, plank. Sopa gibi bedenin kalça ne yukarıda ne aşağıda, tam ortada kalsın. Ve yavaşça alçal, chaturanga, bhujanga. Omuzlarını iki yana doğru aç. Ayak parmaklarını yere tak ve parvata, aşağıya bakan.
Burada sağ bacağını yukarı kaldır. Sağ dizini bük. Hafifçe aç kalçayı. Şimdi yavaşça sağ ayağı ellerin arasına çek. Sol dizini yere koy. Yavaşça yüksel. Eller dizinin üzerinde. Dirseklerini düzle. Ve kalçayı yere doğru ne kadar bastırabiliyorsun? Hafif hafif bastırarak aç kalçayı. Ve şimdi yavaşça kollarını yukarıya al. Geriye doğru açıl. Başın gökyüzüne bakıyor. Ve yavaşça tekrar kollarını indir. Eller dizin üzerinde. Göğsünü aç. Tam bu pozisyonda rahatsan şimdi sol dirseğini sağ dizinin dışına getir. Avuç içlerini yapıştır birbirine. Üstteki dirseğin yukarıya doğru bakıyor. Başını da çevir gökyüzüne doğru. Derin nefeslerle omurgadaki dönüşü hisset. Yavaşça ortaya gel. Ellerin yerde. Plank'e geçiyoruz. Ayağı arkaya attık. Chaturanga. Bhujanga. Göğsünü aç iyice Bhujanga'da. Ayak parmaklarını tak ve aşağı bakar. Şimdi sol bacağını yukarı kaldır. Dizini bük, kalçayı hafifçe aç. Ve sol ayağı çek ayaklarının arasına. Sağ dizini yere koy. Yavaşça yüksel. Eller dizin üzerinde. Derin bir nefes al. Kalçayı yere doğru iyice bastır. Ve şimdi yavaşça kollarını yukarıya kaldır. İyice açıl. Ve tekrar eller dizin üzerinde rahat. Tam en rahat ettiğin pozisyona geldiğinde şimdi sağ dirseği sol dizinin dışına al ve yavaşça ellerini yapıştır birbirine. Başını çevir. Omurgadaki dönüşü hisset ve bu twist'ten keyif al.
Ve yavaşça eller tekrar aşağıda. Tekrar plank. Yavaşça alçal, chaturanga, bhujanga. Ayaklarını tak parvata. Sağ ayağını öne çek. Sol ayağını öne çek. Yarım yol ileriye doğru bak. Ve şimdi tam kapan. Ellerinle bacaklarını sar. Ve yavaşça şimdi dizlerini bük. Sandalye pozisyonu. Kollarını yukarı kaldır Utkata. Ve yavaş yavaş yüksel, ellerini birleştirip Namaskar mudrada göğsünün önüne getir. Kalp atışlarını hisset. Ve yavaşça sırt üstü yatış pozisyonuna geçebiliriz. Teşekkürler. Namaste. Görüşmek üzere.